Selamünaleyküm arkadaşlar. İnşallah bugün dersimizde Fatiha Suresini öğreneceğiz. Fatiha Suresinin anlamını öğreneceğiz. Anlamını öğrenmeden bu yol yürünür mü? Yürünmez. Anlamını öğrenirsek ufkumuz açılır. Davranışlarımız düzelir. Rabbimiz bize ne diyor diyebiliriz. Hayatımızı düzenleyebiliriz. İşte bu amaçla bu videoları çekiyorum. Sizler de tekrarını yaparsanız İnşallah Arapçası bile okunduğunda anlamını hemen düşünebileceksiniz. Bu ne kadar güzel bir ilim. Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlamadan önce daima ne deriz? Euzubillahimineşşeytanirracim deriz. Peki insanlar bunu neden derler? Hiç düşündünüz mü? Hiç araştırdınız mı? Biz burada her sorumuzun cevabını nereden bulacağız? Ayetlerden bulacağız. Şu şöyle demiş, bu böyle demiş, bunlarla bulmayacağız. Ayetlerle cevap vereceğiz. Nahl suresi doksan sekizinci ayet. Şimdi Kur'an okuduğun vakit önce o kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. İşte bunun için Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek Kur'an okumaya başlarız. Ayet-i kerimede görüldüğü gibi Kur'an okuyacağımız vakit önce kovulmuş şeytandan Allah'a sığınmamızı bizzat Allah bize emrediyor. Dikkat edelim. Sığınır mısın, yapar mısın, eder misin diyerek bize seçenek sunmuyor Rabbimiz. Ne diyor? Emrediyor. Allah'a sığın diyor. Öyleyse bize düşen ne? Yüce kitabımızı okumaya başlamadan önce evvela Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek şeytanın şerrinden Allah'a sığınmaktır. Sevgili arkadaşlar, biliniz ki Kur'an'ın nüzul sebebi insandır. Yani sensin, benim, herkes. Onun için bir ayeti okuduğumuzda ne yapacağız? Bu ayetin muhatabı ben değilim. İşte falan dini kitapta bunu falana dediği yazıyor. İşte başkalarından bahsediyor demeyeceğiz. Bu ayet bana hiçbir şey anlatmıyor demeyeceğiz. Muhakkak ki her ayet bize bir şey anlatır. Kur'an doğrudan okuyanı muhatap alır. Hayatımızda neyi iyi yaptık, neyi kötü yaptık, neyi eksik yaptık, neyi fazla yaptık onu gösterir Kur'an. Böylece hayata dair ölçülerimizi ne yaparız? Hassas bir tartıyla, Kur'an'ın tartısıyla belirleriz. Ne yapacağız? Okuduğumuz her ayeti üstümüze alacağız. Diyeceğiz ki Rabbimiz bize ne buyuruyor? Ne diyor? Neyi toparlamam lazım? Bunu muhakkak diyeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada B eki var. E A ile manasını veriyor. S M harfleri var. İsmi ile. Türkçemizdeki ile aynı. S M isim benziyor. Allah kelimesi birleştirilmiş Allah'ın ismiyle. Rahmani, Rahim, Rahman, Rahim, Allah'ın ismiyle.
Rahman ve Rahim kelimelerini biraz açıklamak istiyorum. Bir yuvarlak çizelim, dışına Rahman diye yazalım. Ufak bir yuvarlak da iç kısmına çizip içine de Rahim kelimesini yazalım. Şimdi Rahman demek ne demek? Herkese rahmet eden, herkese nimet veren, herkese yardımcı olan demektir. Allahu Teala herkese yardımcı oluyor. Herkesi koruyor, kolluyor, gözetiyor. İnançlı veya inançsız fark ediyor mu? Fark etmiyor. Günah işlesin veya işlemesin. Herkese yardımcı oluyor Rabbimiz. Herkese nefes veriyor, yaşatıyor. Tıpkı inananlar da inanmayanlar da nefes alıyor değil mi? Gözleri görüyor, kulakları duyuyor. Ama bu durum, yani inanan ve inanmayanların eşit olması yalnızca bu dünya için geçerlidir. Rahman sıfatı. Sadece bu dünya için geçerli. Peki ahiret aleminde bu geçerli olacak mı? Olmayacak. Rabbimiz sadece Rahim olarak kime hitap edecek? Kurallara uyanlara, Kur'an'ın emirlerine uyanlara rahmet edecek. Uyanlara acıyacak. Yoksa Rabbimiz adaletli olur muydu? Olmazdı. Değil mi? Hem kurallara uy, öbür tarafta da aynı şekilde muamele gör. Olur mu öyle şey? Olmaz. Rabbimiz bu dünyada herkese Rahmandır. Ahiret aleminde ise sadece kurallara uyanlara Rahimdir. Bismillah kelimesini Kur'an-ı Kerim'de iki yerde görüyoruz. Birincisi Hud suresi kırk birinci ayet. Nuh peygamber hani bir gemi yapmıştı. İnananları içine davet ediyordu. Her tarafı dalgalar sarmıştı. Ve bu insanlar korkuyorlardı. Ne yapacaklardı? Ve Nuh peygamber onlara sesleniyor. Diyor ki Allah'ın adıyla besmele ile binin içine. Onun akışı da duruşu da Allah'ın adıyladır. Hiç şüphesiz Rabbim gerçekten çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Her tarafı dalgalar sarmıştı. Nuh peygamber ne kadar güzel söyledi. Allah'ın adıyla binin içine. Bazen hayatımızda da dalgalar bizi kaplıyor. Kötülükler kaplıyor, öyle değil mi? Bizler de ne yapacağız? Bismillah deyip Allah'ın emirlerine uyarak yolumuza devam edeceğiz. Diğer Bismillah ile başlayan ayetimiz nedir? Neml suresi otuzuncu ayet. Mektup Süleyman'dan ve o Rahman Rahim Allah'ın ismiyle başlamaktadır. Süleyman peygamber Sebe Melikesi'ne mektup yazıyor. Allah'ın dinine davet ediyor. O mektupta Bismillah kelimesi geçiyor. Neden? Çünkü sonucu Allah'tan bekliyor. Bizler de bir iş yaparken Bismillah dediğimizde sonucu, bereketi kimden bekleriz? Rabbimizden bekleriz, öyle değil mi? Bu örnekler boşuna Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Lütfen dikkat alalım. Buradaki el takısı aitlik manasına geliyor. Sahiplik. Yani onundur. Hamd, hamd onundur.
Lillahi Allah içindir, hamd Allah içindir, yani övgü. Peki nasıl Allah içindir diye sorduğumuzda Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi Allah içindir. Rabbi kelimesini aynı olarak geldi. Burada alemin kelimesini görüyoruz. Alem zaten görünüyor. Burada Y N eki var. Y N ekinin manası nedir? Çoğul yaptı. Larlar ekini verdi. Alemlerin manasını verdi. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'ındır. Fatiha suresine dikkat ettik mi? Elhamdülillah ile başlıyor, değil mi? Hamd etmekle başlıyor. Şöyle bir düşünüyorum da şükretmeyi unutan bir millet olduk. Her şeyden şikayet ettik. Allah'ın bize verdiği nimetleri değil, vermediği nimetleri adeta isyan ederek aradık. Arabamız tozlandığında bile şikayet ettik. Ama arabamızın olduğuna şükretmedik. Her gün namazda kırk defa elhamdülillah dedik ama maalesef Rabbimizin verdiği nimetlere şükretmeyi unuttuk. Hep şikayet, hep şikayet. Keşke elhamdülillah kelimesinin manasını bilseydik, bu şikayet etmeyi de bırakmış olurduk. Ama maalesef yapmadık. İbrahim Suresi sekizinci ayette Rabbimiz ne güzel buyuruyor. Rabbimiz bizim isyan edeceğimizi biliyor ki. Biliyor. Musa dedi ki, siz ve bütün yeryüzünde bulunanların hepsi inkar etseniz şu muhakkak ki Allah hepinizden ihtiyaçsız ve zatında gerçekten zengindir, övgüye layıktır. Bizler ne kadar çok isyan etsek de Rabbimiz övgüye layık mı? Layıktır. Peki Allah'a en çok hangi konuda hamd ederiz? Hangi konuda şükrederiz? Kehf suresi birinci ayet. Hamdolsun Allah'a ki o insanları kendi tarafından çetin bir azap ile ikaz etmek, iyi iş ve davranışlarda bulunan müminlere kendileri için içinde ebedi kalacakları cennette güzel bir ecir bulunduğunu müjdelemek ve Allah çocuk edindi diyenleri de uyarmak için kuluna, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kendisinde hiçbir tezat ve eğrilik bulunmayan dosdoğru kitabı indirdi. İnsan nasıl şükretmez ki? Nasıl hamd etmez ki? Dosdoğru olan bir kitap indi Rabbimizden. Ne güzel bir kitap indi. Rabbimizin kelamı ya. Rabbimizin sözleri. İnsan nasıl heyecanlanmaz ki? Ama bunu fark edebilmemiz için nasıl olmamız gerekiyor? Düşünüp anlayan olmamız gerekiyor. Şuara suresi yirmi dördüncü ayet.
Firavun yani kötü birisi Musa peygambere soruyor. Diyor ki alemlerin Rabbi de nedir? Musa peygamber cevap veriyor. Musa cevap olarak eğer işin gerçeğini düşünüp anlayan kişiler olsaydınız itiraf edersiniz ki o göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. Düşünen insanlar, anlayan insanlar olabilseydik bunu kabul ederdik. Yerin, göğün ve arasındaki her şeyin Rabbi Allah'tır derdik. Öyle değil mi? Bizler de yerin, göğün arasındaki her şeyin Rabbi Allah'tır diyorsak ne yapacağız? Elhamdülillah diyeceğiz. Kur'an'ımızı elimize alıp okuyacağız ve hayata uygulamaya çalışacağız. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'ındır. Şimdi burada lam elifle bitti. Lam elifle bitmesi demek cümle devam ediyor demektir. Rahman, Rahim, alemlerin Rabbi Allah'a aittir bütün hamdler. Maliki, burada Maliki kelimesi var. Türkçemizde melik kelimesi var, komutan, yöneten manasına geliyor. Hani malikane sahibi deriz. Malikane yani ev sahibi, orada kullanabiliriz. Yevmi kelimesi var. Bunu Türkçemizde yevmi olarak kullanıyoruz. Hani deriz ya işte bir gün yevmiyem var, iki yevmiyem var, üç gün yevmiyem var diye oradan aklımızda kalabilir. Din. Din gününün sahibi. Din kelimesi yine aynı olarak geliyor. Yani ceza gününün sahibi. Ayetteki ceza gününden kasıt nedir? Din günüdür. Yani ahiret günüdür. İmanın şartlarından birisi de zaten ahiret gününe imandır. Peki ahiret gününe iman ediyoruz. O gün hiçbir haksızlık yapılacak mı? Hemen Enbiya Suresi kırk yedinci ayete bakalım. Biz kıyamet günü için doğru teraziler kurarız. Hiçbir kimse hiçbir haksızlığa uğratılmaz. Yapılan amel bir hardal tanesi ağırlığınca da olsa onu getirir tartıya koyarız. Hesap görenler olarak da biz kafiyiz. Hesap görenler için Rabbimiz kafi değil mi? Kafidir. Bu dünyada adaletsizlik olabilir. Bu dünyada kötülük olabilir. Birileri haksızlık yapabilir. Ama öbür tarafta öyle olacak mı? Olmayacak. Çünkü Rabbimiz hesap görenler olarak yeter. İyyâke sadece sana, nabudu, buradaki na kelimesi biz manasını verdi. Abid, ibadet kelimesini görüyoruz. Kulluk, kulluk ederiz ve daha. Türkçe'de normalde biz bunu ve olarak kullanıyoruz ama Arapçada daha olarak geliyor. Örnek veriyorum. Pazara gittim, elma, armut, daha domates aldım. Anlam daha da güzelleşti. İyyâke yalnız sana, aynı manada na biz, seta kelimesi var, yardım isteriz. Sadece sana ibadet ederiz, sadece senden yardım isteriz.
Burayı sadece ibadet olarak düşünürsek, Allah'a kulluk etmeyi sadece namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek öyle düşünürüz. Ama öyle değildir. Abid kelimesi kulluk olarak gelir. Kur'an'ın neresine bakarsak bakalım kulluk olarak bu manayı vermemiz gerekiyor. Yoksa ne olacak? Doğruluk, dürüstlük, sözünde durmak, anne babaya iyilik yapmak, iyi bir insan olmak, faizle uğraşmak, adaletli olmak, bu kavramlar nerede kalır? Askıda kalmış olur. Onun için ibadet kelimesini gördüğümüzde kulluk etmek olarak algılamamız gerekiyor. Örnek vermek istiyorum. Maun suresinde Rabbimiz ne diyordu? Namaz kılıp da insanlara ufak bir yardım bile çok görenlere yazıklar olsun diyordu, değil mi? Öyleyse ne yapacağız? Sadece namaz kılmakta kalmayacağız. Sadece ibadet etmekte, duada kalmayacağız, harekete geçeceğiz. İyi insanlardan olacağız. İyilikler yapacağız. İşte o zaman Rabbimize kulluk etmiş oluruz. Fatiha suresinde ne dedik? Yalnız sana ibadet eder, kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz dedik, öyle değil mi? Öyleyse ne yapacağız? Başkalarından yardım istemeyeceğiz. Allah'tan yardım isteyeceğiz. Başkalarına aracı koymaya gerek var mı? Yok. Gerek yok ya. Başkalarına aracı koymayacağız. Rabbimiz bizi duyar mı? Duyar. Onun için sadece Rabbimizden yardım isteyeceğiz. İhdina kelimesi var. Hidayet kelimesi var burada. Hidayet, hediye. Oradan geliyor. Na, bizi ulaştır. Sırate. Sırat yol demek. Hani sırat köprüsü falan derler ya. Oradan aklımıza gelebilir. Sırat, yol, müstakim. Burada istikamet kelimesi var. Hani biz de deriz ya, birisi yol sorduğunda şu istikamette dosdoğru git deriz ya. Oradan aklımıza gelebilir. İstikamet, bizi dosdoğru yola ulaştır. Rabbimize bizi doğru yola ulaştır diye dua ettik. Duamız kabul oldu mu? Oldu. Bakara suresi ikinci ve üçüncü ayette ne diyor? İşte o kitap Kur'an, onda şüphe yoktur. O muttakiler, yani kötülükten korunanlar için bir hidayet rehberidir diyor. Rabbimiz duamızı kabul etti. Bize Kur'an'ı verdi. Ve ilk emri neydi? Okuydu. Bizler de dost doğru yolu istiyorsak ne yapacağız? Kur'an'ımızı okuyacağız. Ve o zaman Rabbimiz bizi kimlerin yoluna davet edecek? Nimet verdikleri kimsenin yoluna davet edecek. Sırat yine yol demektir. Sırat köprüsünden aklımızda kalacaktı. Ellezine, o kimseler ki. Eğer ellezi olsaydı tekil olarak gelmişti. O kimse ki yerine eki ne yaptı? Çoğul yaptı. O kimselerin yoluna. En'amte, te sen demek. Nimet kelimesini görüyoruz. Sen nimet verdin. Aleyhim, ale üzerinde, him onların. Onların üzerine nimet verdiğin kimselerin yoluna.
Dosdoğru yola bizi ulaştır. Peki Rabbimizin nimet verdikleri kimseler neler? Hep aklımıza sorular geliyor, öyle değil mi? Bir ayet okuduğumuzda sorular geliyor. Unutmayalım. Kur'an'da her ayetin muhakkak bir açıklaması vardır. Rabbimiz o ayetle alakalı aklımıza hangi soru geliyorsa, aklımıza ne takılıyorsa diğer ayette mutlaka bize cevabını verir. Buna ne diyoruz biliyor musunuz? Ayeti ayetle açıklama ilmi diyoruz. Bu herhangi birinin sözüyle açıklama değil. İnsan sözüyle açıklama değil. Rabbimizin sözüyle ayeti açıklamak. Bu ilimlerin zirvesidir. Bu en güzel ilimdir. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ayeti ayetle açıklamayı lütfen öğrenelim. Şimdi Rabbimiz kimlere nimet vermiş bakalım. Nisa suresi altmış dokuzuncu ayet. Her kim Allah'a ve peygambere itaatkar olursa işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ile birliktedirler. Bunlar ise ne güzel arkadaştır. Her kim Allah'a ve peygambere itaatkar olursa diyor. Allah'ın nimet verdiği kimselerle birliktedir diyor. Bizler de ne yapacağız? Allah'ın emirlerine uyacağız ve Peygamber Efendimiz'e itaat edeceğiz. Onun yolunda olacağız. İşte o zaman Allah'ın nimet verdikleri insanların yolunda oluruz. İşte o zaman duamız kabul olmuş olur. Peki Allah'ın bu nimet verdiği kimseler ayetler okununca ne yaparlarmış? Hemen bakalım. Meryem suresi elli sekizinci ayet. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerden, Adem neslinden ve Nuh ile beraber taşıdıklarımızdan ve İbrahim ve İsrail yani Yakup neslinden ve hidayete erdirdiğimiz ve seçtiğimiz kimselerdendir. Kendilerine Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secdelere kapanırlardı. Bizler de ayetleri duyduğumuzda ağlıyor muyuz? Hiç etkileniyor muyuz? Hiç kalbimiz pırpır atıyor mu? Bunu kendimize soralım. Allah'ın nimet verdiği kimselerin bu özelliğinden olmamız gerekmiyor mu? Tabii ki gerekiyor. Öyleyse ayetler okunduğu zaman ne yapacağız? Bizler de secdelere kapanacağız. Bizler de duygulanacağız. Duygulanmakta da kalmayıp hayatımıza uygulayacağız. Bu çerçevede bunları yapabilmek için Tevbe Suresi yüz on dokuzuncu ayetteki gibi doğrularla beraber olacağız. Doğru insanlarla arkadaşlık kuracağız. Kötü insanlarla değil. Arkadaşlık kurduğumuz insanlara dikkat edeceğiz ki bizler de onlar gibi doğru olmaya çabalayacağız.
Rabbimiz burada nimet verdiğin kelimesini kullandı. Peki Rabbimizin bize verdiği en büyük nimet nedir? Bakalım mı? Maide suresi üçüncü ayet. İşte bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçtim. Ne kadar güzel değil mi? Rabbimiz bize din olarak neyi seçti? İslam'ı seçti. Demek ki buradaki nimet, Fatiha suresindeki nimet, dinimiz İslam'dır. Birçok insan ne kadar büyük bir nimet içinde olduğunun farkında bile değil. Peki bizler İslam'ın en büyük nimet olduğunun farkına vardık mı? Vardıysak ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim'imizi açıp okuyacağız. Rabbimizden verilen en büyük nimetin farkına varacağız. Gayri değil, mağzubi. Burada gazap kelimesi var. Gazap görebiliyoruz. M iki yapılmış, edilmiş manasına geldi. Gazap edilmişlerin. Aleyhim onların üzerine, ale üzerinde, him onlar, onların üzerine gazap edilmişlerin değil. Biz bunların yolunu istemiyoruz. Gazap edilmişlerin yolunu istemiyoruz. Rabbimizin nimet verdiklerinin yolunu istiyoruz. Ve daha la olumsuzluk dallin. Sapıtanların, yoldan çıkanların, dalalette olanların ve gazap edilmişlerin değil, nimet verdiğin kimselerin yoluna bizi ulaştır diye Rabbimize dua ediyoruz. Normalde Kur'an'ı açıklayan kitaplara baktığımızda, yani tefsir kitaplarına baktığımızda buradaki gazap edilmişlerin Yahudiler olduğunu belirtir. Yoldan çıkmışların ise Hristiyanlar olduğunu belirtir. Ama unutmayalım, Allah'ın dediklerini uygulamayan, Allah'ın emirlerine layıkıyla uymayan herkes yoldan çıkmıştır. Allah'ın gazabı da onların üzerinedir. Yani buradan da kendimize hisse çıkartmamız gerekiyor. Her ayetten olduğu gibi. Bu ayet şuna indi, buna indi değil. Bu ayetler bize indi. Bizler ders çıkartacağız. Sonuç olarak Rabbimizin nimet verdiklerinden olmak ve layıkıyla Rabbimize kul olmak için ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim'i öğreneceğiz ve hayatımıza uygulayacağız arkadaşlar. Sevgilerimle.